6 Mart 2003 Cuntacı generaller tarafından Balyoz darbe planının yapılması. 6 Mart 2003 tarihinde yapılan Balyoz darbe planı semineri sonrasında doğrudan AK Parti'yi hedef alan belgelerde şu planlar yer alıyordu. AK Parti içinde haber alma sistemi kurulmalı. Milletvekilleri takip edilmeli. Zaafları ortaya çıkarılmalı, AK Parti'de sorunlu milletvekilleri partiden kopartılmalı ve kuvvet komutanlıklarında AK Parti temas grupları oluşturulmalı deniliyordu. AKP niyet ve politikaları erken tespit edilmeli, AKP içindeki çekişme ve bölünmeler belirlenmeli, milletvekillerinin takibi ve zaaflarının tespiti sağlanmalı, temasta bulundukları iş adamlarının kaydı çıkarılmalıdır. AK Parti içinde iletişim kurulabilecek şahısların listesinin birlik komutanlarına ulaştırması istenilen belgede ilgili şahıslarla yapılacak görüşmelerde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın özel görüşmeleri, programları ve parti içi atmosferin öğrenilmesi isteniyordu. Belgenin 7. maddesinde TSK'nın bankalarda çalışan eşlerinin istihbaratçılığa soyunması talimatı şöyle veriliyordu. Bankalarda çalışan personel eşlerinden yararlanılarak Başbakan, Meclis Başkanı ve bakanlar başta olmak üzere AKP'li milletvekilleri, belediye başkanları ve il başkanlarının banka hesapları, kredi kartı harcamaları takip edilip her hafta düzenli olarak rapor edilecek. Gazeteci Taha Akyol yapılan planları şöyle eleştiriyordu. 2003 Mart'ında Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Aytaç Yalman, bu seminerlerde iç tehdit konusuna girmeyin diye emir verdiği halde 1. Ordu Komutanı Orgeneral Çetin Doğan bu emri dinlemeyerek irticai kalkışma konulu semineri yapmış. Bu nasıl disiplin ve emre rağmen niye yaptın diye disiplin soruşturması açılmamış. Böyle disiplin olur mu? Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hilmi Özkök'ü kuşatma çalışmaları disiplinsizlik değil miydi? Sarı Kız, Ay Işığı yapılanmaları disiplinsizlik değil miydi? Niye disiplin soruşturması bile yapılmamış veya yapılamamıştı?